Arz-ı tazim eylemez mi alem-i imkan sana? Arz-ı tazim etti Allahu Azîmü'ş-şân sana. Nûr-ı imandır nücumundan demadem berk uran. Asman etmiş hezaran kalb ile iman sana. Fazl-ı bîpâyanın bürhanı bîpâyanı var. Var mı ulviyyat içinde olmayan bürhan sana? Hüsn-i Kur'ân'ı görür insan olur hayran sana. Dest-i kudretle yazılmış hilyedir Kur'an sana. Dil esirin olduğu günden beri azadedir. Masivaya bağlanır mı bağlanan vicdan sana?